Sedat Peker'e yakınlığıyla bilinen Emre Olur, geçen günlerde Girne polisine teslim olan Halil Falyalı'nın şantaj kasetlerinin Peker'in elinde olduğunu öne sürdü. Hakkında organize suç örgütü yöneticisi olduğu iddiasıyla iddianame düzenlenen Sedat Peker'le ilgili dikkat çeken bir açıklama geldi. Peker'e yakınlığıyla bilinen Emre Olur, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Kıbrıs'ta uyuşturucudan temin edilen para trafiğinin merkezinde olduğu belirtilen Halil Falyalı'nın şantaj kasetlerinin Sedat Peker'in eline geçtiğini öne sürdü. Olur, geçen günlerde Girne polisine teslim olan Falyalı için Sayın Reis Sedat Peker'i bu dosyaya katanlar Halil Falyalı'nın şantaj kasetlerinin Sayın Reis Sedat Peker'in eline geçeceğini hesaba katamamışlar dedi. Yapılan açıklama şöyle. üç sene önce Eray Kenanoğlu yasa dışı bahis işi yüzünden vurulmuştu. Mayıs iki bin yirmi bir itibariyle Sayın Reis Sedat Peker'in Halil Falyalı açıklamaları geldi. üç sene sonra ise Halil Falyalı'nın baskısıyla Sayın Reis Sedat Peker'i bu dosyaya katanlar Halil Falyalı'nın şantaj kasetlerinin Sayın Reis Sedat Peker'in eline geçeceğini hesaba katmamışlar. Allah çok büyük. Hikaye devam ediyor. Sayın Reis Sedat Peker'in söylediği gibi doğruların gözle görülmeyen orduları, vatan fedailerinin arasında da gözle görülmeyen bağları vardır. Velhasıl biz her yerdeyiz. Biz milyonlarız. Sedat Peker, Falyalı'yı AK Parti İzmir Milletvekili Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım ve eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'la birlikte kokain ticareti yapmakla suçlamıştı. Yine Peker videolarında Halil Falyalı'nın elinde birçok siyasinin ve bürokratın şantaj kasetlerinin olduğunu belirtmişti. Şimdi bu kasetler Peker'in elinde. Önümüzdeki günlerde bol bol ifşa izleyeceğiz gibi. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.